Bırak negatifler benim kontrolümde kurtulsun gitsin senden. Kıt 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 kıt. Şimdi çakraların için bir tetikleyici olacak. Ve şu an duymakta olduğun özel frekansın zihninin temizlenmesine izin ver. Kıs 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 kıs. Bu geceki reiki seansına hoş geldin. Ruhsal bir arınma için en doğru an bu an, tam burası. Bu özel sığınak senin arınmanı sağlayacak, yenilenmeni sağlayacak ve çakralarını dengeleyecek olan özel bir, çok özel bir alan. Burada güvendesin. Sadece ortamın, bu odanın aurasının akışına bırak kendini. Tek yapman gereken bu. Önce bir aura taraması yapmak istiyorum. Üzerinde neler var bir görelim. Etrafındaki enerji parçacıklarını sen şu an göremiyor olabilirsin ama onları hissetmek zor değil. Özellikle de benim için. Evet. Rahatla, rahatla, rahatla. Ve şimdi bu şifalı suyla auranı tamamen arındırmama izin ver. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Biraz da elime kıs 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 kıs. Kendine şu an tamamen yenilenmiş hissetmen gerekiyor. Evet, şimdi biraz toksik dediğimiz zihnimiz için zararlı düşüncelerden kendimizi filtreleyeceğiz, arındıracağız. Onun için biraz böyle tık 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 enerjileri toplayıp toplayıp zihninden toksik düşüncelere atmaya çalışacağız. Evet. Şimdi biraz yavaşlayalım. Zihnine girmeme izin ver. Evet.
Cosina, Sen gelmeden önce bu odayı yeterince arındırdığım için bu odanın özel aurasını içine çekmeni istiyorum. Derin bir nefesle ve bunu ihtiyaç duydukça devam ettir. Anlaştık. Önce birlikte deneyelim. Sen şimdi ara sıra böyle derin derin nefes almaya devam et. Ben aurana odaklanmaya devam edeceğim. Senin için özel bir selenit kristali getirdim. Bununla istemediğimiz düşünceleri çekip kıt kıt keseceğiz, çekip kıt kıt keseceğiz. Tekrar odaklan, tekrar odaklan. Kim olduğunu hatırla. Ruhunun derinliklerine inmeye çalış. Çevrenden gördüklerin, etkilendiğin şeylerden vazgeç, sıyrıl ve kim olduğunu hatırla. O özel sözleşmeyi hatırla. Burada niçin olduğunu hatırla ve bırak negatifler benim kontrolümde kurtulsun gitsin senden. Kıt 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 kıt. Evet. Tık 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 tık. Kıt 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 kıt. Evet. Kıt kıt kıt. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Burada güvendesin. Burası senin özel sığınağın. Kıt kıt kıt. Kıt kıt kıt. Bak. Her şey yolunda. Kıt Evet. Yerine postalıyoruz, iade ediyoruz. Nereden geldilerse kıt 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 oraya geri gitsinler. Kıt kıt kıt. Evet. Şimdi bu özel selenit kalemiyle birkaç şifalı olduğuna inandığım kelime yazmaya çalışacağım aurana. Bana odaklan. Kıst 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 kıst. Bu esnada kalbime, kalp çakrama odaklanacağım ve aurana özel kelimeler yazacağım. Bu yüzden beni izlemeye devam et.
Kıst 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 kıst.
Evet.
Şimdi iyice bu serenite odaklanıp çakralarındaki o derin enerjinin aktif olduğunu hissetmeni istiyorum. Evet, bu özel parlayan selenit şimdi çakraların için bir tetikleyici olacak. Tetikleyici olacak. Şimdi odaklan, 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 odaklan ve rahatlamaya çalış. Rahatla, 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 süper. Şimdi sana biraz komik gelebilecek özel bir teknik deneyeceğim. Evet, bu özel cımbızlarla negatif enerjilerini tık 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 çekip vücudundan, zihninden atacağız. Tekrar odaklan. Bunlar auranda gizlenmiş, tomurcuklanmayı bekleyen, büyümeyi isteyen zararlı düşünceler, bitki gibi, evet. Bunlara izin vermeyeceğiz. Kökünden çekip atacağız. Sandığın kadar fazla değiller ama emin olmak için her bir noktadan çekim yapmaya çalışıyorum şu an. Evet, bazen yakaladığımı tam hissediyorum ama bazen boşa gidiyor çabalarımız. Ama bak şu an renk değişimini hissedebiliyorum. Evet, sanki böyle negatiflikten kurtardığım her bölge Hak ettiği özüne layık rengine dönüşüyor. Tabi bazen baş edemeyeceğimiz tomurcuklanmış düşünceler de oluyor. Onları da daha büyük bir cımbızla almaya çalışacağım. Evet. Evet. Burada çok bariz bir tane var zaten. Dediğim gibi biraz komik bulabilirsin bunu ama sırf bu düşünceyle bile kendini tedavi etmen mümkün. Evet. Mesela bugün istemediğim bir düşünceye maruz kaldım. İstemediğim bir öfke. Özel cımbızımı aldım. Ona enerji yükledim. Bana yardımcı olacağını hissediyorum şu an. Ve auramda, bu tamamen zihninde olan bir şey, evet. Auranda saklanmış olan o sana zarar veren düşünceyi çekip alıyoruz. Aynen böyle. Burada olduğunu hissediyorum. Beni üzen bir düşünce bugün gerçekleşmiş olan. Müthiş bir zihnimden onu böyle tıpkı bilgisayardaki bir işlem gibi delete tuşuna basmak gibi düşün. Onu alıp attım. O artık benim önceliğimde olan bir şey değil. Artık o ya benden temizlendi ya da hop bir tane buldum. Ya da bilinçaltıma hapsoldu. Rüyalarımla birlikte oradan temizlenip atılacak, bu kadar basit. Evet. O yüzden şimdi ne yaptığıma değil, seni mutsuz eden, üzen, strese sokan tüm düşüncelere odaklan ve onların her cımbız darbesinde hop zihninden sökülüp atıldığını hayal et.
Evet. Bu kadar basit ama zihnin ne kadar güçlüyse de o kadar etkili bir teknik. Her şey sende bitiyor. Hadi. Bu sonuncuydu. Kıs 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 kıs. Şimdi bunu delta dalgalarıyla zihnini tamamen özel bir frekansa getirmek, ayarlamak için kullanacağım. Bu özel pirit taşını bu amaçla kullanacağım. Şimdi odaklan. Odaklan. Odaklan ve başlasın. Bu özel taşın yarattığı parıltılara odaklan. Ve şu an duymakta olduğun özel frekansın zihninin temizlenmesine izin ver. Bu şekilde güzel bir uykuya dalacaksın ve seni yoran, üzen o düşüncelerden rüyan yardımıyla arınmış bir şekilde uyanacaksın.